Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Biz süperiz. Bugün ne oynuyoruz? eFootball 2024. Artık takımımızı kurduk. Maçlara başlayacağız. Hadi başlayalım.
<laughs> Hadi başlayalım. <laughs>
Boomçocuk.
Şimdi takımımızı kurmuştuk arkadaşlar en son.
Ne? Gidiyor.
Şimdi maç zamanı demiştik. Maçlara başlıyoruz. İlk maçımızı nasıl yapacağız Çınar?
İlk önce eFootball Ligi'nden.
Futbol Ligi'nden yapacağız direkt.
Yok.
Futbol Ligi yenilenmiş. 3. aşamada başlamış. Git bakalım maça.
Gittim.
Aha, eşleşiyoruz.
Bu ne?
FC Barcelona 1925 gücüyle geldi.
Bakalım bir. Hemen şuradan rakip bilgisi diyorum.
Takımına bakalım. Onda da Messi var. Defansif orta sahası iyi. Stoperleri iyi.
Santraforu kötü ama.
Santraforu biraz kötü olabilir. Sol beki kötü.
Sağ beki kötü.
Hadi bakalım. Hadi başla bakalım.
Hadi bakalım. Başlıyorum.
Tut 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 tut. Hadi bakalım, ilk düdük geldi. Defansta top çeviriyor Barcelona.
FC Barcelona. Oo, Martinez hemen gel. Daha ilk toptan var ya.
Leo Messi bas topa. Kaçırdın geri.
Yakından takip edeyim onu bari.
Yakından takip et. Pres yap, pres yap, pres yap, pres.
Hayır, yakınından.
Şut. İlk şut Barcelona'dan.
İlk.
Defansta top çeviriyor. Dik paslarla kanada açmaya çalışırken rakibe verdi topu. Pres. Ara pası. Kaleciyle karşı karşıya. Martinez. Şut ve gol. Lautaro Martinez. İlk atak, ilk şut, ilk gol. Kaleciyle karşı karşıya köşeye vurdu ve gol attı.
Bak pozisyon. Bak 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 bak.
Evet. Çok iyi bir ara pası ve köşeye mükemmel bir şut. Lautaro Martinez.
Diyor. Hakem.
Hakem demiyor onu. Spiker diyor.
Hakem mi?
Uuu.
Nasıl bir vuruşmuş?
Neredeyse ağları deliyormuşsun ya.
Ne? <laughs> Messi, Lautaro. Lautaro bitti.
<clears throat> Lautaro Martinez.
Pepe, o Pepe mi var bunda? Sol yaptı. Şurada Lautaro Martinez.
Bir daha ara pası. Çaprazdan giriyor. Şut! Yine süper bir gol. Neymiş bu Martinez böyle ya?
Kamyonet gibi değil mi golleri?
Tır tır.
Bak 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 bak.
<coughs> Fişek gibi ya, şuna bak, çaprazdan ne biçim vurdu ya. Kapattığı köşeden vurdu, gol attı ya.
Ne?
Fenerbahçe. <laughs> Bas, bas yine kaleciyle karşı karşıya. O nasıl bir şut? Yok artık yani. Yok artık yani. <laughs> Oradan da gol mü olur canım? <laughs>
Bak. Bak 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 bak.
Oradan da gol mü olur yani? Şuna bak.
Vurduğu yerde kale gözükmüyor değil mi?
Oo. Evet. Vurduğu yerde taksi bir sürü para yazar ya la buna. <laughs>
Martinez.
Lautaro Martinez. Ah kaydın ha. <laughs> Kayarak aldın.
Bak, aa.
Oy. Allah. Ben de yani çok abarttım bence yani.
Bak.
<laughs>
Kafa vuramadı ya. Gomez ya.
Gomez. Sağ tak. Sağ kanat. Yine bir ara pası. Yine Martinez. Vurursa gol olur. Kaleci kurtardı.
Bu sefer
Aha. Doku. Doku. Kaleci yine kurtardı.
korner.
Korner kullanacak. Boom Spor.
Boom spor.
<laughs>
Aha biliyoruz zaten ya.
Ya biliyoruz zaten, ne bize mi öğretiyorsun ya? Hadi ya. Aa, gol!
Hayır ya, kaleci gol.
Kalecinin üstüne gitti be.
Hı? O kadar geç vurdu kendisi.
Oo, pasa bak sen. Geriye nasıl pas verdin öyle kaleciye? Allah! Allah, yanlış pas. Ya çok bunda ne yapıyor ya? <clears throat>
Zaten 3-0 olmuş zaten değil mi?
Zaten 3-0 olmuş. İlk yarı bitmek üzere.
Bak.
42. dakika.
40 yok 40 44. dakika şu anda.
Şu an 44'e geldik, evet.
45.
45 olduk. <clears throat>
Oo! 45 buçuk oldu dakika.
Kaleci çıldırdı yalnız. Niye şut vurduruyorsun diye Çınar.
De.
<clears throat>
Nasıl gol attım ta oradan değil mi? Ta şuradan gol attım değil mi?
Evet, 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 evet.
Messi koş. Sana koşmadı bak.
Koş, koş, koş.
Messi her türlü boyu yetişmez değil mi?
Evet.
Yüksek arabası.
Wow, ara pasa bak sen. Gol. Gol, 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 gol.
Ya ilk yarı ikinci 48.
<clears throat> Andre Gomez miydi o?
Gomez.
Gomez. Bak bak pasa bak. Bir ara pas daha.
Lautaro'nun kafa
Wow, mükemmel bir şut.
var ya ta 25 metreden nasıl gol attım oğlum.
Evet.
Martinez'e koşuyorum ben, Martinez.
Bastır, bastır Martinez. Pres, pres.
Faul.
Faul verdi.
<laughs> Hocam diyeceksin.
Hoca. Hocam.
Hocam ya bir kere ben topu almaya gitmiştim ya.
<laughs>
Bu kadar mı? Messi, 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 Messi,
Messi, Messi, Messi, bu adam neyin nesi Messi?
Messi. Kolo Muani.
O ne ya, adam pres yaptınız. Wow, havada kaleci çıktı. Kafayla uzaklaştırdı. Kale boş.
Kaleciye verdi o da.
Evet, kaleciye geri döndü. Kafayla pas.
Martinez'e nasıl pas?
Kornere çeldi.
Korneri bak aşırı bir bak şey kornerden şöyle şöyle gol atmayı deneyeceğim.
Hadi dene bakalım.
<laughs>
Kale içeride. Kale içine orta. Oo, kaleci aldı.
Hayır, kale içine şut attım.
<clears throat>
Hop Kolo Muani wow.
Bir pas, bir ara pası yine. Yine bir şut çekecek galiba oradan.
Ederson! <laughs> Ederson çıldırmış galiba.
<laughs> Çıldırmış, çıldırmış. Kafayı yemiş.
<laughs> Ederson bir de kendi ayağı. Sağ, ben sağ ayak oyuncusuyum. Haberiniz olsun arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Hem de tam 98'iyim.
<clears throat> 98'lik misin sen?
Evet.
Aa.
Bak.
Aha, aha, aha. Allah, direkten bir daha vurdu, gol. Gol!
Messi!
5. gol oldu.
Messi atıyor. İlk golünü Messi.
Messi ilk golünü attı, evet.
Messi! Bu adam neyin nesi gol?
Messi! <laughs> Bu adam neyin nesi? Kim bu Messi?
Gol!
Buna uzaylı diyorlar, biliyorsun değil mi Çınar?
Uzaylı
Dünyadan değil diyorlar buna. Bu kadar da yetenek olmaz diyorlar yani. Bir insan olamaz diyorlar Messi'ye. Şuna bak.
<laughs> Nasıl bir yetenek değil mi bu?
<laughs> Nasıl bir yetenek bu Messi?
Var ya benim tabletimde, ben tabletimde bunu oynuyorum. Mbappe var, Neymar'ım var, Ronaldo var.
Aha, aha. Doku. Nasıl pas öyle?
<laughs>
Bir pas daha yap. O kadar oradan da vurma yani. Oradan da vurma yani.
Çıldırırım şimdi.
<laughs> Çıldırmışsın sen. <clears throat>
Doku.
Gol.
Doku
Gol. 6 oldu. 6 6.
Bak bir tane de sen gol at ya. Bana of.
6 tane atılır mı be?
Gol, bu kadar gole ne işi var?
<clears throat>
Galiba çok ışık olduğu için mi çekememişti o ilk videoyu?
6 6 6 6.
Oo!
Out vuruyor.
Çok
Bas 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 gene kaleci aldı kaleci.
Penaltı normalde değil mi?
Kaleci aldı.
Bilgisayara bakarak oynayın.
Hadi bilgisayara bakarak oyna bakalım. Bir challenge yap. Allah.
Oldu. Vallahi oldu.
Vallahi oluyor ama telefona bakarken daha iyi oluyor değil mi?
Aşırtma şut.
Gomis. You. Bir daha.
Aşırtma vurdum ama.
<laughs>
Dakika 81.
Boş kaleye atamadın ya la. <clears throat>
Yan taraf boşta ama nasıl gol?
Number 4.
Pepe gidiyor. Şu Pepe neymiş ya değil mi?
Evet. Ha yine boş.
<laughs> Saygı diyor.
You. Ha.
Saygılık yapıyor bu şu anda değil mi?
Evet, sakin olun diyor. Ben varım diyor.
Ama o normalde 10 numara 11 numara yapmışlar değil mi?
Bum çocuğun 11 numarası.
Bunun çocuk sporun 11 numarası.
<clears throat> Başla bakalım.
Zaten daha maç bitmedi değil mi? O yüzden mi?
7-0 oldu. 7-7.
Nasıl faul o? Topu aldım ben ama.
<clears throat>
Ben topu aldım. Onu nasıl faul ya? Çok çirkin bir oyun değil mi?
Çok çirkef bunlar ya.
Hakem çok kızmış galiba.
Hakem bu işi bilmiyor ya.
Bak.
Futbol temas oyunu değil mi? Hafif temas ettin diye faul mü verilir ya?
Temas diye bir şey var, onu bilmiyor değil mi?
Evet.
Temas ne demek onu bilmiyor değil mi?
Bilmiyor ya. Oo, kaleci araya girdi.
Az kalsın kafayla gol atıyordum.
<clears throat> Son dakikaya girdik.
Martinez yer.
Son dakikaya girdik Çınar. 6 dakika uzatma verdi hakem.
Yok spiker.
Oo, o ne öyle? <laughs>
Üstüne şut üstüne şut attım değil mi?
Şut üstüne şut. Şut üstüne şut.
Martinez aldı.
Bas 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 bas. Bu sefer yine gol olacak.
Gol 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 gol. Aşırtma.
Oo, nasıl bir aşırtma öyle?
Öyle aşırtma yok.
Bitir hoca, bitir, bitir. Hedefleri tamamladık. İlk maçımızı kazandık hem de 7 golle. Tebrik ederim. Çak.
Şimdi 3 yıldızlık biri alıyoruz.
Süpersin. Ah, 3 yıldız. 3 yıldız bir hediye geldi.
Maç biletine girdim. Buradan da gidiyorum.
Evet.
Adı ile sözleşme sandım.
Adaylı sözleşme.
Adı ile sandım ben.
<laughs>
Kim alalım? 90'da.
Stoper al. Stoperimiz yok. Stoperimiz yok. 3 yıldız verecek değil mi?
Stoper. Evet.
Aşağıda 3 yıldız var stoper.
Nerede?
Şu.
Şu ha 89 ama ya ben 90 istiyorum.
Şu. Evet. Ya ama şeyi yok. Stoperimiz yok. Stoperimizi alalım.
Stoper. Stoperi koyuyorum. Hemen takıma koyalım sorun değil.
Hemen takımımıza koyalım. 3 yıldız alalım. Evet.
Geçiyoruz. Çok iyi.
89'luk 3 yıldız da yalnız. O nasıl bir şey öyle?
46, 49 buraya koyalım.
Oo. 2049 olduk bile ya hemen.
Daha bir maçta.
Yes. Yes.
Arkadaşlar eğer bu videoya 1000 like gelirse diğer videoda Dark Riddle çekeceğiz.
Dark Riddle mı?
Ya da Scary Teacher.
Scary Teacher mı? <laughs>
Bunlardan iki tane birini siz yorumlarınıza yazın.
Arkadaşlar bizim oynamak istediğimiz oyunlar veya sizin oynadığınız oyunlar varsa yazın aşağı yorumlara. Çınar hepsini okuyor zaten onları ve bakıp oynamak istiyor. Eğer sevdiğiniz, çok beğendiğiniz oyun varsa bize bildirin. Biz de oynayalım arkadaşlar. Bu videomuzda buraya kadar takımımızı 2049 yaptık. Bundan sonra videolarımızı bundan sonra oyunlarımızı tek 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 oynayacağız. Takımımızı güçlendireceğiz. Bir sürü transferler yapacağız.
Sonra maç yap.
Çok iyi bir takım haline geleceğiz değil mi? Boomçocuk Spor olarak.
Bir de benim tabletimde gücüm 2700'e ulaştı.
Biz de ulaşacağız. Daha yeni başladık bu oyuna, tamam mı?
Evet, daha 3 defa oynadık ya, değil mi?
Daha 3 defa oynadık ya.
Hadi bay bay.
Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.